Acilen WhatsApp grubu kuruyorsunuz ve gruba da e, hemen beni alıyorsunuz gruba, numarayla yazın, bana iletişimden yazan ve bu konuda ihbarları yapanlar var. O ihbarları yapan kardeşlerimden kişilerle irtibat kurarak ben de gruba gelip sizi yönlendirip acilen sizi Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bu konuyla ilgili yanınızda da ben kameralarla gelerek bunları, bu çeteyi acilen çökertmeniz lazım. Toplanın yirmi kişiyle birlikte. Bunlar münferit yapılan bir olaylar değil. Bunlar zaten bu tür olayları yapıyorlar. Saat satıyorlar, işte telefon satıyorlar vesaire. İnsanları kandırıyorlar. Şimdi popüler olan o fenomenler bu tür reklamları almıyorlar. Ama bu ev hanımlarından olan fenomenlerse üç kuruş para alacaklar diye o kadının emin olun haberi bile yoktur. Ona bin lira iki bin lira reklam parası vermiştir ve milleti dolandırıyorlar. Bu I B A N numarasına acilen ulaşmanız, bankaya, o şubeye giderek